Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat, İkinci Mektup, Tasavvuf ve Nefs Tezkiyesi. Ta'avanu alel birri vettaqva. İyilik ve takva üzere yardımlaşınız. Ayeti celilesine uyarak mensubu bulunduğumuz İslam ümmetine ve Osmanlı milletine dünyevi saadet ve uhrevi selameti gösteren ve daha birçok ilahi hakikatleri dile getiren, basılıp yayınlanmış olduğunu gördüğüm gazete ve mecmualar gerçekten tebrik, teşekkür ve iftihara layık bir hizmettir. Cenab-ı Halik-i Azimüşşan Hazretleri ucundan tatlı sözler dökülen kaleminizi şeker saçan dudu dilli bir kalem, ifade gücünüzü de belagat deryası eylesin. Amin. Tasavvuf başlığı altında beyan olunan güzel bahislerin ve şerefli menkabelerin İslam cemaatlarından sadece Sufiyeye mahsus olduğunu zanneden kısır görüşlerin çarpık zihniyetlerini düzeltmek üzere müsaadelerinize sığınarak birkaç söz söylemek isterim. Bildiğiniz gibi bütün beşeriyetin sufli, nefsin his ve meyillerinden arındırılarak kurtuluşlarını sağlayacak ulvi emellere yüceltilmesi, manevi kemalat ile bezenmesi ve ruhani marifetlerle donanması fazilete bağlıdır. Allah Teala
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Nefsini tezkiye eden kurtuluşa ermiştir. Nefsinin sapıklığına aldanan ise ziyandadır buyurmaktadır. Nice asır, devir ve manlarda tevhid erbabının kalplerine marifet nurlarını tevdi etmek ve irşada talip olanların gönüllerine hakikat sırlarını yerleştirmek için hürmet ve hizmet hissiyle çalışanların sufiye, yani ilahi ahkamı özüyle yaşayanlar olduğunda şüphe yoktur. Bu mukaddimeyi arz ve beyandan sonra şunu ifade etmek isterim ki, akıl ve irfanıyla hayvan cinsinden ayrılan insan nevi arasında bir fert var mıdır ki mutlu olmayı arzu etmesin, istikbalini temine gayret eylemesin? Elbette yoktur. Fakat istikbal çemberini sınırlayanlar, yani ilk adımı kabre olan ahiret yolculuğunu göz önüne almayanlar da şüphesiz çoktur.
Bu gibi din kardeşlerimden istirhamım şudur. bir. Azami haddi çoğu zaman yüz seneyi bile geçmeyen dünya hayatı ile sınırı ve nihayeti tasavvur olunamayan ahiret hayatını karşılaştırarak ehemmiyet derecelerini mukayese buyursunlar. iki. Dünya asayişi ve cismani ihtiyaçlarının temininin ancak mal ve nefes tüketerek elde edildiği nasıl herkesçe kabul edilmiş bir gerçek ise aynı şekilde
İnna Allaha iştara minel mu'minina enfusahum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh.
Allah Teala müminlerden nefislerini ve mallarını cennet mukabili satın almıştır. Ayeti kerimesi gibi kat'î ve açık delillerle sabit olduğu şekilde uhrevi saadet ve ebedi selamete Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ buyurduğu adalet kanunu demek olan âli şeriat ve yüce tarikat ölçülerine itina ile uyup nefis ve mallara ait bütün emir ve tekliflerine kulak vermekle erilebileceğini düşünsünler. üç. Yalnız ehli imana hitaben şeref sadır olan
Ya eyyühellezîne âmenû qû enfusakum ve ehlikum nâra.
Ey mümin kullarım! Siz yüce yaratıcınızın emir ve yasaklarına itaat ve inkiyat suretiyle önce kendinizi ve sonra terbiye sayesinde ailenizi kurtarınız. Ayeti kerimesinin ehemmiyetini tasvir ve o surette hareket tarzlarını takdir eylesinler. Şüphesiz alim ve hakim Hak Celle ve Ala Hazretleri
El-yevme ekmeltu lekum dinakum.
Bugün sizin dininizi tamamladım. Ayeti kerimesiyle tamamladığını beyan buyurduğu kelam-ı kadiminde asla fazla bir söz söylemez. Katiyen lüzumu olmayan bir emri vermez.
Herkes bilir ki edebiyat ile meşhur ilim ve irfan ile mevsuf olanlardan bile lüzumsuz bir konuşmanın vaki olacağına pek ihtimal verilmez. Hak Celle ve Âlâ Hazretleri şiddetli kış gelmeden önce kömürün lüzumunu hisseden dünya aklını vermiş olduğu gibi kabrin karanlığını görmezden evvel onu nurlandırmanın lüzumunu anlayıp kavrayabilecek bir ahiret aklını da cümleye ihsan buyursun. Ölümden sonraya mahsus olan faydasız pişmanlıklardan muhafaza eylesin. Amin.